Afrika savanasında bazı karşılaşmaların sonucu ilk bakışta belli gibidir. Zaman zaman aslanlar yaklaşır, mesafeyi kapatır ve bal porsuğunu yakalar. Dişler kapanır, beden yere bastırılır. Bu çoğu hayvan için son anlamına gelir. Ama bu hikaye tek bir ana ait değildir. Farklı zamanlarda, farklı karşılaşmalarda aynı davranış tekrar eder. Bal porsuğu teslim olmaz. Tıslayarak dişlerini gösterir, vücudunu yere bastırır ve mücadeleyi bırakmaz. Ağrıya karşı olağanüstü dayanıklılığı ve kalın derisi onu bu anlarda ayakta tutar. Bir boşluk bulduğu anda kurtulur ve her seferinde geri çekilmek yerine yön değiştirir. Karşısına çıkan başka bir aslana doğru ilerler, saldırır, baskı kurar. Boyut farkı onun için belirleyici değildir. Bu tekrar eden cesaret, savananın en güçlü avcılarında bile tereddüt yaratır. Aslanlardan biri durur, diğeri çevreyi kontrol eder ve zamanla savanada nadir görülen bir tablo ortaya çıkar. Aslanlar geri adım atar. Çünkü bal porsuğu için korku bir sınır değildir. Afrika'da hayatta kalmak her zaman en büyük ya da en güçlü olmakla ilgili değildir. Bazen hayatta kalanlar vazgeçmeyi reddedenlerdir.